Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, Ekonomik Dönüşüm Zirvesi'nde konuşma yaptı. Yeni ekonomi modelinin tüm dünyaya örnek olacağını söyledi. Yeni ekonomi modelini uygulamaya almasaydık bugün enflasyon sorunuyla birlikte büyük olasılıkla bir durgunluk ve buna bağlı birçok sorunla yüz yüze kalacaktık açıklamasında bulundu.
Hali hazırdaki en önemli sorun tüm dünyanın mücadele ettiği adeta küresel bir sorun olarak karşımıza çıkan enflasyondur. Enerji ve diğer emtia fiyatlarındaki hızlı yükselişler, lojistik maliyetlerindeki artışlar, küresel ısınmaya bağlı olarak gıda fiyatlarında yaşanan yükselişler ve pandemi kaynaklı tedarik sorunları gibi dışsal faktörler tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de enflasyonun temel nedenleri durumundadır. Yeni ekonomi politikamız Türkiye ekonomisinin tüm yapısal sorunlarını kalıcı bir şekilde çözmeyi amaçladığı aşikar. Eğer yeni ekonomi modelini uygulamaya almasaydık, bugün enflasyon sorunuyla birlikte büyük olasılıkla bir durgunluk ve buna bağlı birçok sorunla yüz yüze kalacaktık. Öte yandan enflasyon sorunu yine ciddi bir mesele olmaya devam edecekti. Zira bugün tüm dünyanın yaşadığı enflasyon sorunu büyük ölçüde arz ve maliyet kaynaklıdır. Talebin etkisi sınırlı düzeydedir. Dolayısıyla biz tercihimizi yatırımdan, istihdamdan, üretimden ve ihracattan yana yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.